Merhaba arkadaşlar, ben Taner Yılmaz. Yeni bir Photoshop dersinde birlikteyiz. Bu dersimizde fırçalara bakacağız. Photoshop'ta fırçalar oldukça önemli bir konu. Öncelikle fırçamızın kısa yolu B harfi, Bursa'nın B'si. O da brush'tan geliyor İngilizce. Fırçalar ne işimize yarıyor? Hemen genel özelliklerine bir bakalım. Klavyemizden B harfine bastık ya da araç menümüzden simgeye tıkladık. Altında kalem, renk değiştirme aracı ve e, karıştırıcı fırça aracı var. Şu anda biz normal fırça aracına bakacağız. Fırçamızı seçtik. Bir yuvarlak çıktı. Malum normal hayattaki gibi fırça ucu, yuvarlak bir uç. Fırça ayarlarımıza Photoshop'ta birkaç yerden ulaşabiliriz. Bunlardan bir tanesi en üst menüde bulunan e, fırça simgesinde yer aldığı kısım. E, ok işaretine tıklar isek burada hem fırça ayarlarını değiştirebileceğimiz hem de çeşitlerini değiştirebileceğimiz alanı görüyoruz. Yine sağ tarafta eğer bu bölüm açıksa siz kullanıyorsanız burada da yine ufak tefek ayarların yapıldığı ve fırça çeşitlerinin yer aldığı bölümü görüyoruz. Hemen aşağıda yine fırça ayarları bölümünde de yine daha gelişmiş ayarları görebiliyoruz. Bütün bunların dışında sağ klik yapar isek de benzer ayarları görebiliyoruz. Bütün ayar sekmelerinde farklı detaylı ayarları yapabileceğimiz alanlar var. Bunun dışında kısa yol kullanarak da bazı ayarları kolayca yapabiliriz. Daha önceden anlatmıştım ama şimdi yine fırçalar bölümünde değinmek istiyorum. Öncelikle fırçamızın rengiyle başlayalım. Rengi nereden seçiyoruz? Rengi sol taraftaki renk paletine tıklayarak ya da buradaki alandan seçebiliyoruz. Seçtiğimiz renk bu kutucukta görünecektir. Ben soldaki alana tıklayarak seçeyim. Evet. Seçtiğimiz renkle boyama yapabiliriz. Fırçanın büyüklüğü ve küçüklüğü en çok kullanacak ayarlardan bir tanesi. Bu ayarı yukarıdaki menüden yapabiliriz. Boyut sekmesindeki çubuğu ileri ya da geri hareket ettirerek fırçamızın boyutunu belirleyebiliriz. Sertlik kısmını da yine buradan ayarlayabiliriz. Aynı şekilde sağ taraftaki alandan da fırçanın boyutunu ayarlayabiliyoruz. Dikkat ederseniz burada sertlik ayarı yok. Bir başka ayar kısmı yine burada gelişmiş ayarların olduğu kısımdan da yine boyutları ayarlayabiliyoruz. Sertliği ayarlayabiliyoruz. Aralığı ayarlayabiliyoruz. Bu, bunlara birazdan değineceğim. Şimdi kısa yoluna bakalım. Kısa yolu klavyemizden alt tuşuna basıyoruz. Mouse'umuzun sağ kliğini kullanıyoruz. Sağa sola hareket ettirdiğimizde fırçanın büyüklüğünü ayarlıyoruz. Yukarı aşağı hareket ettiğimizde Sertliğini ayarlıyoruz. Yani klavyemden alt tuşuna bastım. Mouse'umu da sağ kliğine bastım. Sola doğru hareket edersem fırçam küçülüyor. Sağa doğru hareket edersem fırçam büyüyor. Fırçamın sertliğini nasıl ayarlarım? Yine alt tuşuna bastım. Mouse'umu yine sağ kliğini kullanıyorum. Basılı tutuyorum. Aşağıya doğru sürüklersem fırçam sertleşiyor. Yukarı doğru sürüklersem fırçam yumuşuyor. Fırça sertliği ne demek? Buradan göstereyim. Sertlik yüzde yüz. Boyutunu biraz küçültelim. Aralığı da bire indireyim. Fırçanın kenarlarında herhangi bir dağılma olmadan çizebileceğimiz anlamına geliyor. Bu şekilde. Kenarlarda herhangi bir dağılma yok. Fırçamızın sertliğini düşürelim örnek olsun diye. yüzde otuz üç yaptık. Rastgele bir rakam seçtim. Görüldüğü üzere kenarlarda bir fluluk e, ya da geçiş fluluk demeyelim, bir flow var artık. Sertliği biraz daha düşürürsek daha iyi anlayacağız sanırım. Kenarlardaki dağılma daha çok oldu. Fırça sertliği ayarı bu işe yarıyor. Bunu nerede kullanırız? Tasarımlarınızda bol bol ya da çizimlerinizde bol bol kullanacaksınız. İşinize lazım olacak. Fırça büyüklüğü ve küçüklüğü hakkında hiç örnek yapmaya gerek bile duymuyorum. Burada bir açı ayarı var. Dikkat ederseniz. Bu açı ayarı ne işe yarıyor? Yani yuvarlak fırçalarda belki bunu çok iyi anlayamayabiliriz. Ben fırçamı elips yapayım ve bir çizim oluşturayım. Açı ayarını değiştiriyorum. Elipsinde yine çizgi oluşturuyorum. Açı ayarını biraz daha değiştireyim. Elipsinde yine bir çizgi oluşturayım. Bakın fırça boyutunu hiç değiştirmeden sadece açılarla oynayarak fırça genişlikleri ne kadar değişti. Neye yarıyor? Bu ayar, açı ayarı yuvarlak seçim dışındaki fırçalarda daha çok etkili oluyor. Hemen örnek vereyim. Bir çek işareti yapalım. Daha estetik görünmesine sebep oldu. Hemen geri alayım. Daire çizelim. Çizemedik daireyi. Hemen daire çizersek, çizmeye çalışırsak daha doğrusu, e, incelik ve, incelik ve kalınlık değiştiği için daha estetik bir görünüm kazanıyor. Kullanım alanınıza göre açının ayarını değiştirerek farklı çizimler oluşturabilirsiniz. Açı ayarı bu tür işlere yarıyor arkadaşlar.
Aşağıda bir aralık ayarı görüyoruz. Aralık ayarı ne işe yarayacak? Aralık değerimiz bir iken fırçamızla dolu bir çizgi çizebiliyor iken eğer aralık ayarını yükseltirsek fırçamız sekerek çizgi oluşturacaktır. Yani nokta nokta, kare kare, hangi fırça özelliğindeysek bu ayarı düşürmek daha sık, yükseltmek de daha seyrek çizmemize olanak sağlayacak. Aralık ayarını biraz önceki gördüğümüz açı şekliyle de bir değerlendirelim. Fırça şeklimi elips yaptım. Aralık ayarımı yükselttim ve çizim yapıyorum. Gördüğünüz üzere çizim şeklimiz değişti. Tabi bu arada işlemlerimi geri alayım. Bu arada yine birçok araçta kullandığımız özellikler fırça ayarlarında da ortak. Eğer çizimi yaparken Shift tuşuna basılı tutar isek çizgimiz sürüklediğimiz yönde düz ilerleyecektir. Aralık ayarını düşürerek bir örnek verelim. Ben çizimime başladım. Shift tuşuma basılı tuttum. Sağa sürüklediğimde tam düz bir çizgi çizdi. Yukarıdan aşağı yine aynı şekilde şu anda serbest çiziyorum. Ama Shift tuşuna basar isem düz bir çizgi çizmiş olacağım. Yine e, fırçamızı kullanırken renk seçimini e, kısa yoldan yapabilir miyiz? Görselimizden renk seçebilir miyiz? Tabii ki evet. Eğer paleti kullanmadan fırçamızın rengini değiştirmek istiyor isek ya da görselimizden bir renk seçmek istiyor isek alt tuşuna basar isek damlalık aracı çıkacaktır ve rengi yine seçebileceğiz. Araçlar menüsünden damlalık aracına gitmeden alt tuşuna basarak görselimizden renk seçebileceğiz. Fırça sertlik ayarları yine bu şekillerde de aynı şekilde çalışıyor. Şekil değiştirsek de fırçaların diğer özellikleri yine aynı şekilde devam edecektir. X ekseninde döndür, Y ekseninde döndür ne işe yarar? Bu matematikte bildiğimiz koordinatlar. Şu anda fırçamızın şekli bu şekilde. X ekseninde döndür der isek bir tur atacak, sola doğru dönecek. Y ekseninde döndür dersek bu sefer sağa doğru, yani çapraz baş aşağı dönecek. Yani eksenleri değiştirecek. Bunu e, normal matematik bilgisiyle anlayabiliriz. Fırça ayarlarında bilmemiz gereken ayarlardan bir tanesi de opaklık ayarı, opasite. Yani fırçamızın ne kadar boyayacağı, ne kadar geçirgen olacağı. yüzde yüz opaklık ayarında fırçamızın da sertliğini de artıyorum. Şöyle yüzde yüz yaptım. Boyama işlemimiz bu şekilde Tam kapasiteyle olacaktır. Eğer opaklık ayarını düşürür isek yüzde elli altı, bu fırçanın yüzde elli altı boyayacağını, yüzde kırk dört geçirgen olacağını anlatır. Bunu biraz daha düşürelim. Şimdi geçirgenlik daha yüksek, boyama daha az oldu. Hemen altında gördüğünüz gibi opaklık ne kadar yoğun boyayacağını ayarlıyor. İşlemlerimi geri alıyorum. Peki akış ne işe yarar? İngilizce'deki flow ayarı bu. Akış ayarımı düşürdüm ve bir çizim yaptım. Fırçam opaklık ayarı yüzde yüz olduğu için tam boyadı. Akış ayarını düşürdüğüm için ilk başladığı ve bittiği yerde bir geçiş uyguladı. Yani biraz önceki fırçanın sertlik ve yumuşaklık ayarında gördüğümüz o kenarlardaki geçiş işlemini baş ve sonraya akış ayarıyla uygulayabiliyoruz. İyice düşürelim akış ayarını ve bir çizgi çizelim. Ayarı düşürdükçe akış daha uzun, ayarı yükselttikçe de akış daha kısa oluyor. Bu basınç ayarı daha çok tablet kullanımında ve pen kullanımında işimize yarıyor. Yani ne kadar o tablete o peni bastırırsak o kadar koyu ve e, açık olacak ya da işte fırçayı bastırdığımız gibi düşünelim. Fırçayı ne kadar bastırırsak o kadar yoğun ve yayılmış gider. Bastırmazsak ortası biraz daha e, koyudur ama kenarlar açıktır gibi. E, basınç ayarımız bu işe yarıyor. Hemen şuraya gelelim. Düzgünleştirme. Evet, düzgünleştirme nedir? E, bu düzgünleştirme için bir örnek yapalım. Fırçamla sahneye bir yuvarlak çizdim. Düzgünleştirmemi açtım. Yine bir yuvarlak çizdim. Yani işlem biraz daha zor oluyor, geç oluyor bilgisayarınızın durumuna göre ama burada çizim yaparken yaptığınız titretmeleri hesap ederek daha düzgün bir çizim yapmanıza olanak sağlıyor. Aslında siz çizimi yine düzgün yapmıyorsunuz. Şimdi düz çizgi oluşturmaya oluşturmayı denedim. Ben aslında elimi titretsem bile bu biraz daha kendisi düzeltmeye çalıştı. Tabii bu ayarın yüksekliği, alçaklığı ne kadar düzgün olacağını da etkiliyor. Bu ayarı sıfırlayıp tekrar o düzgün çizgi, düz çizgi oluşturmaya çalışayım. Yani aradaki zıplamaları görüyorsunuz. Bunun artısı e, yaptığımız çizimleri çok düzgün olarak e, çıkarmamıza olanak sağlıyor. Eksisi ise şu: bu ayar ne kadar yüksek olursa çiziminiz e, o kadar yavaş ve zor oluyor. Bir örnek daha verelim. Buraya bir çek işareti yapıyorum. Rastgele düzgünleştirmemiz şu anda sıfır. Düzgünleştirmemi yükselttim ve çek işareti yaptım. Gördüğünüz gibi burada bıraktı. Çünkü hani şu olayı biraz yükselttikçe geç algıladığı ya da geç düzeltmeye çalıştığı için yetiştiremiyor. Tabii bu sahnemizdeki görselin büyüklüğüyle doğru orantılı olarak ilerliyor.
Şöyle bir zikzak çizeyim. Çok hızlı çizdim. Neredeyse araları doldurmadı. Yavaş çizelim. Yani anlatmak istediğim şey daha çok buydu aslında. Bunu hızlı yapar isek bu işlemi, o düzgünleştirme benim mouse'umla birlikte biraz algıladığı için olayı ve geç kaldığı için e, mouse'umun şu, şu sekmesini daha doğrusu algılayamıyor ve kısa kısa çiziyor. Yeni fırça seçeneklerini aktarmadan bahsedeyim biraz. E, evet, sahnemizde belli fırçalar var veya bunlar hiç olmayabilir. Ya da bu fırçaların dışında siz dışarıdan bir fırça ayarı almış olabilirsiniz. Genelde bu A B R uzantılı oluyor ama farklı birkaç uzantıda çalışıyor diye biliyorum. İnternetten bulduğunuz fırça ayarları var veya kendi oluşturduğunuz fırça ayarları var. Bu arada aslında kendimiz nasıl fırça oluştururuz ona da bir sonraki derse girersem iyi olacak. Yaptığımız bir şekli nasıl fırçaya dönüştürebiliriz? Neyse, konuyu dağıtmayalım. Fırçalar sekmemize geldik. Buradaki menüden e, varsayılan fırçaları ekle dersek bize bir e, seçenek sunuyor Photoshop. Diyor ki e, fırça varsayılan ayarları fırça hazır ayarları listesine eklensin mi? Evet. Ben şu anda tabii iki bin yirmi versiyonunu kullanıyorum. Daha önceki versiyonlarda buradaki seçenekler biraz farklı olabilir. Oraya takılmayın. Daha az ayar olabilir. Daha az fırça olabilir. E, onları ekledi. Zaten benim daha önce e, bu ayarlarım eklenmiş idi. Şimdilik bu videoda kısaca bu ekleme, genel ekleme işlemini anlattım. Bir sonraki videoda diğer fırça özelliklerini, fırça oluşturma, fırça içe aktarma ya da dışarı aktarma gibi özellikleri anlatmaya devam edeceğim. Şimdilik bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.